Evet arkadaşlar, geçen hafta saatten dolayı yetiştirememiştik. Bu hafta İsa ustamla birlikte EGR'ye bir kör conta yapacağız. Biz yazılımını önceden yaptık zaten. DPF iptal, EGR iptal beyinden. Şimdi bir de ona bir kör tıpa yapıp ondan sonra işlemimizi bitireceğiz. Neredeyiz? Onu da göstereyim hemen. Göray Oto Ostim'deyiz.
Açıklığı da
Evet, İsa kardeşim şey yaptı. EGR'miz şu. Araya bir tane conta gibi bir şey atıp sıkacağız. Ondan sonra da zaten bunu hani sırf yazılımcı ve İsa tavsiye ettiği için yapıyorum. Hani çok da şey bir şey değil ama EGR'miz yine kör conta şeklinde kapalı olsun. Ustam saçımızı ayarlıyor. Evet arkadaşlar, EGR'nin kapağını az bir şey genişletti ustam. Geri çekti. Araya küçük bir metal halka koyup geri üstüne sıktık. Aracımız Hyundai Accent Blue 1.6 CRD 128'lik. Zaten DP yapmıştık downpipe. Onu beyinden iptal ettik. Şu an EGR'miz de beyinden iptaldi. Kör contamızı da yaptık. Bu saatten sonra çok şükür bir işi kalmadı. Filtre borumuzu söktük. Geri yerine montajını yaptık. Filtre borumuzu söktüğümüzde turbonun o palini de kontrol ederseniz iyi olur. Elinizi orada çok bekletmeyin. Turbo sıcak oluyor. Mesela benim arabam 173 binde mi ne, 170 binde mi, 173 binde mi ne şu an. Çok mini minnak bir turbo milimde boşluk var. O da normal zaten. Hani şırıl şırıl bir boşluk yok. O da şu anlık normal. Bir sıkıntımız yok çok şükür.